Gazete Arena ekibi olarak Samsun halkına soruyoruz. Pazar fiyatlarından memnun musunuz? İşte cevaplar.
Yani pazar fiyatları normal. Yani ekonomi zor aslında da. Yani memnun değiliz de yani gibi <laughs> gibi gibi. <laughs> Yani memnunuz diyemiyoruz yani memnun diyemiyoruz. Yani normal şartlar, hayat şartları böyle. Yani.
Pazar fiyatlarından memnun değiliz ama köylü ne yapsın? Ben de bir köy kızıyım. Ama her şey pahalı kızım. Mazotu, gübresi yere icraya alıyor. Onun altından çıkamıyor köylü. Köylü de zor durumda. Biz de zor durumdayız. Ne yapabiliriz? Hayat şartı böyle. İdareyle gidiyoruz işte.
Değilim. Çok pahalı. Yani insanlar zaten her şeyin genetiği bozulmuş. Alsak bir türlü, almasak bir türlü. Çoğu şey alamıyoruz yani. Önceden vatandaşlar şeydi, fakir yiyeceği deniliyordu işte nohuttu, fasulyeydi, kuru hububatlar. Şu anda zengin ve sosyete yemeği oldu. Onu bile sıra sıra insanlar, vatandaşların çoğu azar azar alıyorlar.
Genel olarak pazar fiyatlarından memnunuz. Fiyatlar uygun ama alım gücü yok. İnsanlarda artık para mı yok veyahut da şu anda bir sıkı şeyler mi anlayamıyoruz ama alım gücü sıfır. İşler genel olarak durgun ama fiyatlar genel olarak uygun.
Şimdi pazar fiyatlarından gıda fiyatları mı yani hangi fiyatlardan genel olarak pahalı. Ucuz olan bir şey yok. Ucuz olan bir mandalina var, o da 30 liraya 35 liraya çıktı işte. Genelde her şey pahalı. Ama üretimin olmadığından bağlı ya da ithalatın yapıldığından bağlı. Yani üretim olmuş olsa birazcık daha her şey düşer ama üretim yok. Herkes tüketici bir toplum olduğumuz için her şey pahalı yani. Et pahalı, kıyma pahalı, ucuz olan bir şey yok ki.
Hayır değilim. Yani her gün zam, her gün zam. Ya Allah yardımcımız olsun yani.